Selamlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün karşınıza İstanbul'dan geliyorum. Dün Kenan'la beraber Londra'dan döndük. Bir günlüğüne durduk burada İstanbul'da. Ve de Londra'yı da görmüş oldu Kenan Taş. Bu dünyada artık ben Londra'yı görmedim demeyecek. Buckingham Sarayı'na da gitmiş, çekim de yaptı orada. O Meghan'ın pozunu da verdin değil mi Kenan? Sevdin mi Londra'yı? Nasıl buldun? Yaşanacak yer mi? Onu söyle. Sesin kapalı. Heh. Sesin kapalı Kenan.
Yaşanacak yer vallahi. Sevdim Londra'yı. Güzelmiş.
Çekmişsin. Bunlar senin storyler mi? Onları mı seyrediyoruz şu anda?
Evet. Benim çektiklerim birazdan sizin görüntüleri de getirecek arkadaşlarım.
Evet.
Londra temiz, güzel. Yani aklıma şey geldi. Dünyanın en zengin Arapları, dünyanın en zengin Rusları, dünyanın en zengin Türkleri neden Londra'ya gidiyor onu anlamadım.
<laughs> Neden Londra'da ev alıyorlar onu daha iyi anlıyorsun. İşbirliği için gittik.
Evet.
İlginç. Londra'dan sadece yani çok zengin olmanız şart değil. Normal burada ne bileyim Beylikdüzü'nde alacağınız bir ev fiyatına Londra'da da ev satıyorlar. Onlardan da bahsedeceğiz. Bir Cüneyt'le devre alem çektik. Daha da önemlisi sağlık turizmi ile ilgili önemli, ben ilk kez yani sağlık turizmi, sağlık turizmi diyoruz ama ilk kez bunun girişimcisiyle konuştuk. Bir diş kliniği açılıyor ve franchise veriyorlarmış. Franchise verecek dişçiler arıyorlar. Yani müşteri aramıyorlar. Müşteri İngiltere'den getiriyorlar. O sistemi anlattılar. Nasıl işliyor sistemini. O ilginç. Onu da önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Tabii sesi kısın biraz ben konuşurken. Sesi çok şey vermeyin. Karışmasın seslerimiz. Tabii İlden Wilson'la konuştuk. Bu İngiltere ile Türkiye arasındaki anlaşmanın perde arkasını öğrendik. Perde arkası da değil. Yani bizde öyle bir yorumlar yapılıyor ki dinlediğiniz zaman ah ah vah vah İngilizler yine Türkiye'ye göçmenleri gönderecekler gibi bir hava oluşmuş durumda. Kimse haberin içeriğini dışını okumadığı için oysa şu andaki aşamasıyla bir istihbarat anlaşması olduğunu İlden Wilson anlattı. Dün 5'te 1K'da da detaylarıyla yayınladık. Ve de bu istihbarat anlaşması da şu anlama geliyor. Diyorlar ki İngilizler, ya biz Kapıkule'den bunun tedbirini almak istiyoruz. Oradan çıkmasın, gelmesin. Ne yapalım? Biz Türk polisine yatırımda bulunalım. Para verelim. Daha genişletsinler ekipleri. Daha ekipler kursunlar. O anlamda bir girişimde bulunmuşlar. Ve de onu da dün şeyde anlattık hep beraber. Ne zaman yayınlayacağız Kenan? Cüneyt'le Devre Alemi.
Cumartesi bir aksilik olmazsa yayında olacak. Cüneyt'le Devre Alem Londra bölümü.
Tamam. Bu arada çok ilginç iki arkadaşımızla tanıştık. Bizim kameraman arkadaşımıza vize çıkmadığı için Londra'da yaşayan iki genç arkadaşla çalıştık. Dedim ki ya siz ne iş yapıyorsunuz? İlhan ve diğer arkadaşın adı neydi? İlhan'la
Bir saniyenizi alayım.
Neydi?
Yani adını öğrenemedik ama Bay Biggsy diye biliniyormuş.
Şey dedi ki biz dedi Guns By Big Z diye şeyi var. By Big Z diye biliniyor Londra. Ben de doğma büyüme buralıyım dedi. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Biz dedi gangsta klipleri çekiyoruz. Abicim ne demek gangsta klibi? Nedir? Gangster klibi yani gangster rapçi. Şimdi bizim rapçiler hani Cem Yılmaz'ın tabiriyle işte uçuyor, vuruyor, bilmem ne yapıyor. Sonra polis çevirmesinde merhaba abi ben öğrenciyim diye öğrenci kartını gösteriyor ya. Orada öyle değil. Gerçekten adamlar gangster <laughs> yani şey mafya. Onlar da onun kliplerini çekiyorlar. Çok renkli iki arkadaş. Onları da bu videoda, önümüzdeki videoda tanıyacaksınız. Onu da göreceksiniz. Teşekkürler Kenan. Birazdan yine beraber oluruz. Giderken Netflix'ten Untold diye bir hikaye serisi yapıyorlar. Jake Paul, The Problem Child'ı seyrettim. Tam da Elon Musk, Mark Zuckerberg kavga, kafes dövüşü öncesinde seyredilecek bir belgeselmiş. İlginç bir belgesel. Bu Jake Paul biliyorsunuz aslında bir YouTuber. Kardeşiyle beraber YouTuber olarak ünleniyorlar. En son Japonya'da işte bir ormanda intihar eden bir adamın görüntüsünü yayınladıkları zaman da iş kitleniyor ve bunlar bir nefret objesine dönüşüyorlar. İki kardeş ama yani milyonlarca dolar kazanıyorlar. Milyonlarca takipçileri var. Ve sonra birbirleriyle <clears throat> rakip oluyorlar. Birbirlerine böyle karşı videolar üretiyorlar. Hatta Türkiye'den de Rain Man mi gitti? Kenan diyordu. Rain Man gitti bununla bir şey çekti diyordu. Fakat tabii öyle bir noktaya geliyor ki şöhret afettir noktasına geliyor. Hele biliyorsunuz bir tık uğruna insanların neler yaptığını görüyorsunuz. Yani iki tane tık fazla olacağım, alacağım, iki tane trend topic'te olacağım diye insanların nasıl rezil rüsva olduğunu hep beraber izliyoruz YouTube'da. Ve de bunun bir üst aşaması bu. Jake Paul'un bu problem çocuğun şeyi. Bunlar artık iyice de yapmadıkları bir şey kalmıyor ve de en son ilgi manyağı alıyorlar. Hedeflerine ulaşıyorlar ama intihar noktasına da geliyorlar ikisi de. Ve de bir noktada artık bu Jake Paul denen kardeşimiz tamamen bir espriyle başlayan, işte başka bir YouTuber geliyor diyor ki gel işte seninle dövüşelim diyor. Sonra bu boks sporuna girmeye başlıyor. Ve iş orada çok ilginç bir yere dönüşüyor. Hatta sevgili Mustafa Oğuz'la yemek yedik, onu da önerdim Londra'da. Dedim ki abi bir bakar mısın? Çünkü kendisi bu show business'ın duayen bir ismi. Yani pek çok sanatçıyı alıp sıfırdan böyle büyük bir yere getirip ya da büyük sanatçıların kariyerini sürdürmesi için yıllarca uğraşmış bir isim değil mi? Ya senin de ilgini çeker. Çünkü şöyle oluyor mesela, bu adam işte boksa giriyor. Boks zaten artık bilet satmayan, bitmek üzere olan bir spor neredeyse. Böyle haberler yapılıyor. Ve de CFU'nun CFO'sunu yani bu dövüş kulübü var ya, o dövüş kulübünün CFO'sunu alıyor kendisine, ortak ediyor. Fakat adam geliyor diyor ki bak diyor sen YouTuber'sın.
İçerik üretiyorsun. İşte fenomensin, bir nevi palyaçosun. Şimdi de boks yapıyorsun. Hepsini bir arada yapamazsın. Bir tanesini seçeceksin. Boksu seçeceksen diğerlerini bırakacaksın diyor. Bu da boksu seçiyor. Ve de bir anda kariyeri dönmeye başlıyor. Milyonlarca bilet satıyorlar. Bir dönüşümün hikayesi aslında. Yani o noktadan sonra geldiği şeyde bir dönüşümün, yani bir yandan YouTuber'lığın gücüyle boksu bir araya getiriyorlar. Ve de acayip fenomen oluyorlar. En sonunda dayağı yiyip oturuyor ama şu anda kariyeri devam ediyor. Ben de Instagram'dan bakıyorum. İlginç bir dönüşüm hikayesi. Yani şaşırdım ben böyle bir şeyin buradan buraya gelmesine işin. Tabii buna bakınca da bir başka, bu dövüş meselesi bizde artık unutuldu gitti yani. Ne bileyim hani çok fazla popüler değil ama şimdi biliyorsunuz Mark Zuckerberg'le Elon Musk da şu anda kavga, hani bir dövüş yapacaklar. Kafes dövüşü mü olacak? Ne dövüşü anlamadım ben. Biri jiu-jitsu yapıyor, öbürü bilmem ne yapıyor. Boks olmadığını biliyorum. En son Mark Zuckerberg bir tane tweet attı. O tweet'i getirelim ekrana. Dedi ki ya ben dedi artık Elon Musk'la muhatap olmuyorum. Çünkü bir dediği bir dediğini tutmuyor. Hadi gel yapalım dedi. Dövüşelim dedi. Ben ona göre hazırlandım. Ama bunun şeyi çok bana denk gelmiyor. Bundan sonra sporu ciddiye alanlarla ben muhatap olacağım diye bir tweet attı. Elon Musk da daha önce kendisi bir tweet atmıştı. O da demişti ki ya işte biz işte İtalya'da yapacağız. İşte bilmem İtalyan başbakanıyla konuştum, bilmem neyle konuştum. Tamamen böyle bir antik şeyde yapacağız ve de bizim X'ten yayınlayacağız, Twitter'dan ya da işte Mark Zuckerberg ne bileyim Facebook'tan yayınlayacak. Yani manyakça işler yani baktığın zaman <laughs> diyorsun ki ya böyle iş olur mu diyorsun hani ama oluyor. Birinci dünya dertleri diyebiliriz yani bunlara.